Haydi bakalım. Lazona'nın gizlice katıldığı gruplar mı?
İnanır mısın? Ben TikTok kullanmayı bilmiyorum. Keşfetime sürekli twerk atan karılar çıkıp duruyor. Böyle ekran ortasına Arapça yazıları falan geliyor. Algoritmayı düzeltmem için de gidip farklı farklı şeyler aratıp izlemem gerekiyormuş. İşte tam bu noktada
EŞREF Rüya R P gruplarına sızdım ne ya?
önüme sürekli ünlü dizilerin kesitlerinden videolar çıkmaya başladı. Ama işin saçmalık seviyesi burada bitmiyor. Çünkü bu dizilerin R P grupları var. İnsanlar kendilerini gerçekten dizideki karakter sanıp günlerce yazışıyorlar. Ben de bugün aklımın erdiği kadar ünlü dizilerin R P gruplarına sızmaya çalışacağım. Eğer sen kanalıma abone olup video like, hype ve yorum bıraktıysan başlayabiliriz. Beni Instagram'dan takip edebilirsin. Bu video herhangi bir topluluğu aşağılamak veya insanların eğlencesini mahvetmek için yapılmamıştır. Amacım sadece bu gruplara dahil olup içeriden komik ve keyifli anlar çıkarmak. Gruplardan bahsetmiştim. Elimizde dolu dolu R P grupları var. Hepsini gidip teker teker yazdım ve yapmam gereken tek şey cevap vermelerini beklemek. Bir süre bekledikten sonra üç kişiden cevap gelmiş. Sen beni nereden tanıyorsun ya? Lütfen beni alın. Her rolü yaparım. Ne rolü? R P grubu açmadı mı dostum? Yok. Sohbet grubu.
<laughs> Sohbet.
Ha, o olur. Ekle. Abi beni gruba alacaktın. Herkes Windows ekleyin falan demiş ama benim maalesef param yok. Yapacağım bir şey de yok. Ha, gördü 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 gördü. Dur. Aa, yazıyor yazıyor yazıyor. <laughs> Kurdiş. Kurdiş yazmış. <laughs> Sen miydin kardeş? Evet abi. EŞREF Rüya Mafya dizisi grubu R P'si için yazmıştım. Bekle sen kuralları atıyorum. Küfür ahlaksız kesinlikle yasak. Siyasi konuşma yasak. Odalarda oynanırken arkadaşım gün açmak yasak. Kabul ediyorum abi.
Kabul ediyorum.
EŞREF Rüya ne grubu? Aa, ekledim. EŞREF Rüya dizisi ikinci sezon R P grubu. <laughs> Bu ne amına? Susun beyler. Susun dedim. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ben yeni geldim. <laughs> Ya bunlar gerizekalı oğlum bunlar.
Ne lan bu?
Gece gece ne yapıyor? Gecenin saat saat on ikiye geliyor ya. Arkadaşlar gece gece ne yapıyorsunuz burada? Saat on iki. Bunun şerefi on dakika sonra öyle yapacağız. Bir profillerine bakacağım.
on dakika sonra rol mü başlıyormuş?
Mardin Kralı. Eşref Eşref'in <laughs> Eşref'in acı rüyası.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorlar şimdi burada?
Bu ne?
Ben diziyi izlemediğim için Lazona baş düşmanı mı Eşref'in?
Gitmiş bir de yazmış. <laughs> Ya bunlar ne ya? Dostlarla foto. Ne yapıyor? Aha arıyorlar arıyorlar. Sesim geliyor mu abi?
Geliyor kardeşim, geliyor.
Eyvallah abi. Eşref'in acı rüyası burada mısın abi?
Alo.
Gel.
Abi abi rol mü dağıtacaksınız?
Aynen arkadaşlar, EŞREF Rüya benim. S**erim sizi.
<laughs> Ah siktir lan. Bu ne oğlum?
Gel.
Abi abi rol mü dağıtacaksınız?
Aynen arkadaşlar, EŞREF Rüya benim. S**erim sizi. Bak düşmeyeceksiniz bana.
Ya
Duydunuz mu? Bu rol, bu rolü benden başka iyi bilen yok.
Eşref olmayan yok. İsteyen yok zaten.
Zaten geçen biri geldi burada birinci sezon hatırlıyorsanız.
Eşref olmak isteyen yok zaten.
Bak benim lafımı kesme.
Biliyorsunuz birinci sezon biri geldi ve rolü yapamadı. Ama ben bu rolü çok iyi yapacağımı güveniyorum ve Eşref rolünü ben alıyorum. Ee, Yakup kim olmak ister? Yakup Baba.
Aga benim geliyor mu?
Tamam sen ol. Ben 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 diyen olsun o zaman. Sen niye sessiz konuşuyorsun bu arada? Bir sıkıntı mı var evde?
Aga. Aga.
Eşref abi.
Efendim kardeşim.
Ben Eşref...
<laughs> Bunlar kendi arasında bence trollüyorlar ya. Gerçek değildir oğlum bu.
Abi Eşref... <laughs> Pardon abi. Ben abi Eşref Rüya dizisini çok bilmiyorum da ben ne olabilirim?
Ya sen ne ol biliyor musun? Sen Kenan ol istersen.
Ne olayım abi?
Kenan.
Kenan. Tamam abi. Ben bilmiyorum Kenan'ı da. Yani çok bilmiyorum.
Tamam.
Çok adapte değilim abi R P gruplarına falan. Ben Muhteşem Yüzyıl R P'si yapıyordum abi. Hani
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Biz de öyleydik yani.
Aga ben kadın olacağım.
Ben Müslüm olacağım ben.
Bence e, kimse Yakup Baba olmasın. Kimse olamaz çünkü. Sen Kenan'sın kardeşim.
Evet evet sen Kenan'sın.
ben Kenan'ım abi.
Kenan'sın kanka ya.
Ya biz ikimiz değil mi abi? Şimdi ikimiz dolaşıyoruz biz. Öyle abi çıkacağım biraz abi.
Bilmiyorum.
<laughs> Ya siktir git.
Okullar çık çıkacağım dedi abi. Geç oldu ya saat.
Okul, okul var çıkacağım mı dedi.
Öyle dedi abi. Abi bence at gruptan.
Ya ben zaten bu çocuğu en başından beri almayacaktım gruba. Almayacaktım ya.
Aga, sakin ol ya. Bir şey söyleyeceğim. Aga bu Adana sıfır bir türemeleri, şu resimleri olmasın ya.
Dostum sen niye Zayda koydun profiline? Sıfır Eşref Rüya dizisi burası. Burası her yere benzemez. Bütün R P gruplarına benzemez. Eşref Rüya dizisi bu.
Beni lütfen atmayın, ben hemen değiştireceğim.
Tamam değiştir abi.
Bitir kardeş, böyle şey olmaz ya. Eşref abi burada koyayım.
Bak küfür ve ahlaksızlık kesinlikle yasak dedim ben size. Hatırlamıyor musunuz ya?
Tamam abi, özür dilerim.
Hazine, hazinedir. Sabredin hesaplaşırız demiş biri.
O şu an başladık mı abi R P'ye?
Yani şu anda bana racon koydu ya.
Aynen.
Ben ona bir karşı verdim.
Hayır ben R P dışı söylüyorum bak.
Evet.
Ben senden yaşça büyüğüm. Sen kaç yaşındaydın?
Ben yirmi beş. Şimdi arkadaşlar Kadir ve Kenan role başlıyor. Kimse bir çıt çıkartmasın. Eğer çıkartırlarsa onları direkt buradan atıyorum. Bak direkt hiç. Anladınız mı beni?
Tamam aga.
Tamamdır.
Başlayın şimdi siz. Herkes sussun.
Tamam. Kenan.
Efendim abi.
Eşref benim kardeşim. Duydun mu? Ona böyle bir şey yapmam.
Ya bu ne oğlum, bu ciddi mi lan?
Pardon abi, mikrofonu çok kötü. <laughs> Pardon abi.
Adam gülüyor aga ya. Bu
Ya bak böyle olmaz kardeşim. Böyle olmaz.
Yok Kaan abi, Kaan abi.
Gülmeyin.
Abi ben Five'da falan rol yaptım da ben bu kadar R P yapmadım. Kusura bakma Kadir abi, sen kusura bakma. Baştan başlayalım isterseniz.
Tamam bak baştan başlıyoruz ama yani gülme mülme olmasın lütfen.
olan yedi.
<laughs> Tamam abi, özür dilerim.
Tamam başla şimdi.
Yaş yirmi beş.
Başla.
Tamam baştan alıyoruz abi.
Aga. Kenan. Aga.
<laughs> Bu ne oğlum, siktir git abi.
Aga ben Eşref'e böyle bir şey yapamam. Ya bu gülüyor ama ya. Çıkacağım ben. Böyle olacak.
Bunlar trollüyor oğlum, gerçek olamaz o.
Böyle olmaz ki ama.
Ciddi bir şey.
Abi abi vallahi
Bak.
Çok çabuk çıktı adam.
annem geldi. Kaan abi, abim geldi.
Ya aga başkası Kenan olsun ya.
Kadir abi tamam kusura bakma, özür dilerim.
Bak bak başkasını alacağım bak yapamayacaksan.
<laughs> Kaan abi çok özür dilerim.
Bak hazırsan baştan alacağız.
Kusura bakma bir saniye.
Ay ay.
Tamam başlayalım.
Tamam başlayın şimdi.
Eşref benim kardeşim. Kenan.
Aga. A- Aga.
Ben ona böyle bir şey yapamam asla. Duydun mu beni?
Ya bunlar arkadaş falan oğlum ya.
Aga. Ama Eşref bizi bulursa harbi kafamıza sıkar. Bak aga yapma şöyle şeyler. Kadir kendine gel.
Ulan sikik!
Sen başına sen yetimlerin
Olayın
Aa.
başına geçeceksin Kadir.
ciddiyetini kavra lan!
Oo.
Kestik, kestik. Süper arkadaşlar, süper. İşte sizden beklediğim performans bu. Tam kimin rolünü alıyoruz başka şu anda?
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Abi Yakup Baba olabilirdi de Yakup Baba çıktı ya.
Yakup Baba nereye gitti ya? Müslüm, burada mısın?
Buradayım buradayım.
O zaman Müslüm'le bir e, kim vardı başka? Gürdal.
Evet.
Başlayın bakalım. Dinleyelim sizi.
Gürdal sen başla, ben e, devamını getireyim.
Tamamdır tamamdır. Müslüm Hacı Esre Eşref'e sıkmışlar ya. Duydun mu haberleri? Ben dellendim.
Vallahi her zaman her zaman namaz kılmak lazım her zaman Allah'ın izniyle.
Hadi gel bir bakalım şuna.
Allah'ın izniyle her şeyin üstesinden geleceğiz.
Kardeşim o zaman sen abdestini al. Ben arabayı hazırlayıp hemen çıkalım.
Elhamdülillah e, herkes İslamiyet'e yayılacak.
Neyse bu şu adamları bir vuralım da.
Kestik, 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 kestik. Tamam, uzatma, uzatma. Bravo beyler, bravo. İşte beklediğim performans tam olarak buydu. Tam olarak. Şimdi bir saniye.
Ama <laughs> Ya bu ne oğlum?
Bir tane de senle ben çıkalım.
Rol mü?
Evet evet.
İyi çıkalım madem.
Tamam hadi hazırım.
Tamam, şimdi herkes sessiz olsun. Konuşanı yakarım.
Tamamdır abi.
Ben bugün neler çektim Eşref, sen biliyor musun? Ya sen gideceksin, içeride çürüyeceksin Eşref.
Ya sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ya sen ne diyorsun ya?
İçeride çürüyeceksin Eşref. Çıkamayacaksın içeriden. Ben bugünlere gelmek için neler çektim. Kimleri ezdim?
Ya sen bugünlere gelmek için her şeyini verdin. Ama kendini harap ettiğin hangi insanın umurundasın? Ha? Onu söyle bana.
Yetimler ikimize ağır gelir Eşref.
Ya bu ne oğlum, siktir git ya. Tüylerim diken diken oldu amına koyayım. Kapa şunu ya. <laughs> Ne izliyoruz amına koyayım ya. Gelin Pengos izleyek ya. <laughs> Oğlum ya kurgudur ya, geç. <laughs> Gerçek değildir amına koyayım. Oy.